Merhaba canlarım, hayırlı akşamlarınız olsun. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Allah iyilik, güzellik versin cümlemize. Canlarım. Ben şimdi bugün malum yılbaşı. Herkesin yeni yılı kutlu, mutlu, huzurlu, sağlıklı geçsin inşallah. Herkesin gönlünden, kalbinden ne geçiyorsa Rabbim dileklerini kabul eylesin. Kimin aklından ne geçiyorsa, kalbinden ne geçiyorsa inşallah bütün duaları, dilekleri, istekleri kabul olur, önlerine gelir. Bizlerin de inşallah. Ben de şöyle bir hindi falan almadım, bir şey yapmadım. Yani bir akşam yemeği gibi öyle şey yapacağız. Kavurma yapıyorum canlarım. Kavurma kaynatıyorum. Buna ne kadar bu et? 3,5 kilo falan var, 3 kilo. Buna şey yaptım. 2 su bardağı su. Böyle demişti kasap. 2 su bardağı su. İşte bir kaşık tuz. Birazcık da şu yağlardan var içinde. Kuyruk yağı mı oluyor? Kuyruk yağı. Kuyruk yağı, evet. Kuyruk yağı. Bunu hepsini böyle kaynatacağım. Suyunu çekene kadar. Üzerinde su var çünkü. Kendi de su saldı. Suyunu çektireceğim. Ondan sonra az bir şey daha kavurma gibi yapacağım. Kavuracağım. Susuz kendi yağında. Ondan sonra da kavanozlara dolduracağım. Afiyetle yenilecek pilavın yanında. Ne bileyim, sabah kahvaltısında. Bu şekilde kavurmam kaynıyor. Bir de şöyle bir kabağım var. Kabak da yapacağım. Bunu da böyle soydum ama çok sert kabuğu, soyamadım. Bunu da böyle kaynatacağım. Artık bunu da kaşıkla yerler. Şöyle de meyvelerimiz var canlarım. Hatta bir tane armut yiyebilirim. Yıkanmış bunlar. Güzel midir acaba? Bir tane elma yiyeyim en iyisi. Şöyle küçük bir elma yiyeyim. İşimi yaparken. Yemek yapmam ve yemek yeme hobim. Maşallah boğazlarım da geçti gibi. Çok şükür. İlaç falan almadım. Kendi kendine geçti.
Bu elmalar da önceden yoktu. Amasya da değil. Amasya elması da değil. Starking de değil. <coughs> Golden. <coughs> Helal helal. Helal kız. Kendi kendime helal, helal edeyim bari. Böyle canlarım. Ağzımda kaldı. Ağzımda lokma varken konuşmayacağım. Biraz ekşi. Ekşi gibi ama tatlı. Tatlı ekşi. Değişik bir şey. Aşılama mı yapmışlar? Ne yapmışlar bu? Farklı bir elma. Yoktu önceden. Sanki 4-5 senedir çıkmış. Sert kütür kütür. Çok temizlik var evde. Çok temizlik yapılması lazım. Elmanızı yedik. Elmamızı hakkınızı helal edin yani, göz hakkınızı. Yaşlandık mı ne olduk? <coughs> Bir şey yediğin zaman aralara kaçıyor. Dişimiz takma değil ama niye öyle oluyor bilmiyorum. Şu aralara kaçıyor. Tik oluşmuş. Ay ay canlarım. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Allah iyilik versin. Bir seneyi de geride bıraktık. Yaşadıkça, Allah emir verdikçe işte görüyoruz. Allah'ın izniyle. Daha nice sağlıklı yıllarımız olsun inşallah hep beraber. Canlarım. İnşallah hep beraber.
Şöyle takırdıyor. Ama çok lezzetli oldu tadı. <coughs> Beğendim ya. <coughs> Biraz daha kaynasın da suyunu çektireceğim. Daha var zamanı. Kapağını da şöyle bir kapatalım. Kapatmam bir. Onun kapağı değil ama olsun. Fark etmez. Böyle canlarım işte. Ay bunları da atmamışlar, görüyor musun? Yemişler kağıtlara. Ne kadar acizler ya iş yapmaktan, vallahi billahi. Çok acizler. Ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Hangi şehirlerden izliyorsunuz? Şehirlerden mi? Şehir dışından mı? Şehir içinden mi? Yurt dışından mı? Onları bildirin. Merak ediyorum vallahi. Biz şimdilik İstanbul'dayız. İstanbul'da ikamet ediyoruz. Böyle. Zamanla tanışırız. İnşallah. Mesafelerin önemi yok. Gönüller bir olsun. Gönüller bir olsun. Her şey yakınlaşır insanlara. Araçlar var, her şey var. Yani sorun değil mesafeler. Uzun kısa. Canlarım. Abone sayılarımız da artıyor. Teşekkür ediyorum yeni katılanlara. Hoş geldiler, sefalar getirdiler inşallah. Böyle. Yemeğimiz kaynıyor. Bakalım. Bu yeni yılda ne yapacaksınız? Nerelere gideceksiniz? Ne ediyorsunuz? Var mı bir etkinliğiniz? Biz evdeyiz. Bir hareket yok.
Allah herkese huzur versin. İşin başı sağlık. Önce sağlık, sonra huzur. Böyle canlarım. Böyle bir içimden geldi yemek yaparken. Dedim bir dedim canlarımla paylaşayım dedim. Kavurmamı göstereyim. Aklıma düştünüz. Dedim bir paylaşayım bakayım. Bir hal hatır sorayım. Bir selam vereyim. Selam vermeden geçmeyeyim dedim. Böyle canlar. Bugün de akşam oldu. Günler geçiyor, sabah akşam. Akşam sabah. Akşam sabah oluyor, sabah akşam oluyor. Hızla geçiyor. Böyle canlarım. Can kuşlarım. Sizleri seviyorum. Yeni yılda kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Dostça kalın canlarım.